Merhabalar. El İşi Manyağı YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Hanımlar, uzun zamandır aranızda yoktum. Bugün şöyle bir dönüş yapayım istedim. Çoktandır beni bekleyenler vardı. İşte Ayşe Hanım neredesiniz, video çekmiyorsunuz, uzun zamandır sizi göremiyoruz diyen birçok hanımlarımız vardı. Hem onları bugün sevindireyim dedim, hem de şöyle güzel bir modelle başlangıç yapayım dedim. Bugün şöyle yapmış olduğum siparişimin hem anlatımını yapacağım hem de size göstereceğim. Modeli şöyle bir yakından göstereyim. Şöyle sabitleyelim bir. Modelimiz şu şekilde hanımlar. Henüz yazmalarımın ütüsünü yapmadım. Bundan 13 tane yaptım. Ama arka plana sığmadığı için şöyle bir 3 tanesini koyayım, size göstereyim istedim. Müşterim 13 tane bu yazmadan istedi. Ben de hazırladım. İnşallah ütüsünü yapıp kargoya vereceğim. Şöyle modelimiz beyaz yazmanın üzerine hazırladım. Şimdi hanımlar, modelimde hangi malzemeleri kullandım onunla devam edelim. Şu renkte 3 milim bir inci kullandım hanımlar. Müşterim özellikle bu inciyi istedi. Burada bulamadım. İstanbul'dan getirttirdim. Gerçekten zor bulunan bir renk diyebilirim. Alırken eğer böyle 3-4 tane örecekseniz mutlaka devamını alın bu incilerin. Çünkü bittiği zaman bazen aynı renkten, aynı tondan bulamayabiliyorsunuz. Fabrika farklı tonlarda basabiliyor. Yani diyelim ki şundan ördüm bitti ve 2-3 salkımlık bir eksiğim var. Aynı tondan bulamayabiliyorsun. O yüzden alırken 2-3 paket alın diye tavsiye ederim. Evet, dediğim gibi modelimde 3 milim bir inci kullandım. Şöyle bir beyaz ipim, bir tane de beyaz yazmam var. Reyyan markanın yazması bu. En baştan sizlere göstermek istiyorum ki başlangıç kısmında şaşırmayın diye. O yüzden baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izlerseniz kolay bir şekilde modelinizi işleyebilirsiniz. Evet hanımlar, yazmamızın şöyle zemin kısmını 3 zincirle tığlamasını yaptım bakın. Daha sonra şöyle boncuklarımı da ipe aktardım. Şöyle ipimi tığıma dolayarak başlıyorum bakın. İpimi tığıma dolayarak başladım. Bir tane şöyle incimden aktarıyorum ve tığımın içerisine geçirdim bakın şöyle. Daha sonra herhangi bir tığ battısının içerisinden giriş yapıyorum. Daha sonra ilmeğimi boncuğumun içerisinden çıkardım ve şöyle kapattım. Daha sonra 1, 2, 3 zincir çektim. Bir tane incimden aldım ve kapattım. Bu başlangıç kısmı hanımlar.
Daha sonra şöyle boncuğumu arkaya attım. Başını bir kere doladım. Şuradaki yapmış olduğum 3 zincirin arasından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde çıktım. Başını doluyorum. 3 zincirimin arkasından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde çıktım. Başını bir kere doluyorum. Yine o 3 zincirin arasından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olacak şekilde çıktım. Şimdi başlangıç kısmı bu şekilde. Daha sonra şöyle bir zincir çekiyoruz. Bir tane inciden alıyorum. Yine şöyle tığımın içerisinden geçirdim. Bir tane tığ battı atladım. Yanındaki tığ battıdan giriş yapıyorum. Yine ilmeğimi şöyle boncuğumun arasından geçirdim ve sabitledim. Kapattıktan sonra yine 1, 2, 3 zincir çektim. Yine incimi aldım. Şöyle kapattım. Arkaya doğru çevirdim. Başını bir kere doluyorum. Bu sefer bakın şuradaki 3 zincirden değil de incimin arasından giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başını doluyorum. İncimin arasından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başını doluyorum. İncimin altından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Bir tane zincir çektim. Yine incimi alıyorum. Buraya dikkat edin. Bakın bir zincir çektim. İncimi aldım. Şöyle tığımın içerisine geçirdim. Daha sonra bir tane tığ battıyı atlıyorum. Yanındaki tığ battıdan giriş yapıyorum. İncimin de içinden şöyle geçtim. Kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine bir inci aldım. Şöyle incimi kapattım. Daha sonra bu incimi şöyle arkaya alıyorum. Başını bir kere doladım. Şu 3 zincirden değil, incimin altından giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 olarak çıkıyorum. Başını doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Başını doluyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Yine bir zincir çekiyorum. Aynı şekilde incimi alıyorum. Bir tane tığ battı atlayıp yanındaki tığ battıdan şöyle giriş yapıp kapatıyorum.
Bakın modelimizin devamı bu şekilde ilerliyor. Seri bir şekilde yapabileceğimiz bir model hanımlar. Şöyle basit, sıralı sevenler için harika bir model. Evet, modelimizin en başından anlattım. Başlangıç kısmını dediğim gibi yapıyorsunuz. Devamında yine anlattığım şekilde devam ediyorsunuz hanımlar. Ütüsünü de yaparken şöyle çok fazla ütü isteyen bir model değil bu. Üzerine özellikle bez koyarak ütülemesini yapın. Çünkü mesela benim ütümün alt tabanlığı var. O yüzden sıkıntı yaşamıyorum ütülerken. Ama sizlerin tabanlığı yoksa mutlaka üzerine bir bez koyarak ütüsünü yapın. Boncuklarınız zarar görmesin diye. Şimdi bir de bir şöyle bitmiş halini tekrardan size göstereyim. Bakın bitmiş hali de şu şekilde. Şöyle bir ışığımızı ayarlayalım. Yazmamızın bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok severek işlediğim, çok da sipariş aldığım bir model. Sizler bu modeli farklı renkte incilerle işleyebilirsiniz. Yani illaki bu renk inci olacak diye bir şart yok. O yüzden istediğiniz renk inciyle yazmanıza uyum sağlayacak şekilde modeli işleyebilirsiniz. Evet, bugünkü modelimizin anlatımı bu şekildeydi hanımlar. İnşallah bundan sonra modellerin anlatımına devam edeceğim. Farklı bir modelde yine görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.